Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz on üç parça, döküm tencere tava seti, altı bin dokuz yüz lira. Rossev, yirmi dört parça altı kişilik, porselen yemek takımı, üç bin yüz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, üç bin yüz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, iki bin iki yüz elli lira. dört katlı, ayarlanabilir pasta almaz, çelik depolama rafı, altı yüz elli lira. Çift, katmanlı dayanıklı plastik süzgeç sepeti, iki yüz on beş lira. yetmiş beş santim boyutunda pilates topu, üç yüz doksan dokuz lira. on parça, paslanma çelik tencere takımı, bin yüz elli beş lira. kırk santim boyutunda Karaca, dikdörtgen çelik tepsi, üç yüz doksan dokuz lira. Altılı, Kütahya seramik kahvaltısının çerezlik seti, iki yüz seksen lira. Çelikten yapılmış yedi bölmeli takım kutusu, yedi yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, uzun kollu uzun pantolonlu pijama takımı, iki yüz elli üç lira. Bayan, çiçek desenli ve yaka elbise, iki yüz seksen beş lira. Çekmeceli banyo depolama dolabı, bin yüz elli lira. iki litre, kapasiteli yalıtımlı vakumlu termos, üç yüz doksan lira. Adet metal tepsi, dört yüz elli iki lira. Bayan, iç cepli yoka pantolonu, yüz elli lira. Karaca, Marina yirmi dört parça altı kişilik, porselen yemek takımı, iki bin beş yüz kırk dokuz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, üç bin beş yüz lira. Bayan, çiçek desenli şık takım, dört yüz üç lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şarj edilebilir profesyonel elektrikli tıraş makinesi iki yıl garantili, beş yüz elli bir lira. Erkekler için şık harf geometrik, baskılı pijama takımı, üç yüz altmış beş lira. Bayan, düğmeli dekorlu, yuvarlak yaka tişört, iki yüz altmış altı lira. Parça çiçek desenli emaye tencere seti, dokuz yüz kırk yedi lira. Altılı, şık cam bardakları seti, üç yüz on dört lira. Paslanmaz, çelik baharat kavanozu toplamı, yüz altmış sekiz lira. Dörtlü, dikdörtgen fırın tepsisi seti, yedi yüz doksan üç lira. Altı adet porselen fincan seti, dört yüz altmış lira.
Kırmızı kapitone makyaj çantası, yüz iki lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. altı parça, geometrik cam bardak seti, yüz elli sekiz lira. on parça, indüksiyon ocak tencere seti, sekiz yüz altmış bir lira. Modern, üç kapılı dört çekmeceli gardırop, iki bin üç yüz doksan dört lira. Bayan, kolsuz ve yaka elbise, iki yüz yirmi lira. Saplı, salata karıştırma kasesi tanesi, elli lira. üç adet, premium kemiş süt ipliği, yüz elli iki lira. altı parça, seyahat düzenleyici set, yüz yirmi üç lira. Çift, kişilik çiçek desenli poster, polyester yorgan kılıf seti, iki yüz altmış altı lira. Metal, ekmek kutusu saklama kutuları, beş yüz on lira. Lüks, ultra yumuşak polar battaniye, dört yüz yirmi dört lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. bir adet, kıvrım desenli flare polar battaniye çift kişilik, üç yüz kırk üç lira. Geri, tepmeli dirsek desteği kaymaz, fitness silindiri, dört yüz on sekiz lira. Kütahya, porselen Nil yirmi dört parça, altı kişilik yemek seti, iki bin iki yüz lira. Sinbo, salça et kıyma makinesi. üç yıl garantili, bin dört yüz otuz beş lira. Tek kişilik polyester nevresim takımı, üç yüz yirmi dört lira. Şık, altın kenarlı cam salata kase seti, yüz otuz beş lira. beş parça, yanmaz yapışma, Z kızartma tava seti, bin dokuz yüz altmış lira. Kapaklı, üç katlı altın geyik, servis tepsisi tanesi, yüz yirmi beş lira. Erkekler için açık hava yürüyüş ayakkabı, üç yüz yirmi sekiz lira. Bayan, bu deri el ve omuz çantası, üç yüz dört lira. iki adet, tuz ve biberlik seti yüz üç lira. Altılı, paket ultra yumuşak hızlı kuruyan, vakarlı havlular tanesi, yüz on lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Modern, minimalist metal yaratıcı duvar saati, altı yüz yedi lira. Külü, paket yaratıcı renkli oyma, dantel meyve sepeti, yüz yirmi beş lira. Tekerlekli, çok amaçlı depolama rafı, dört yüz elli lira. Bayan, şık naylon omuz çantası, iki yüz on lira. dört mevsim, evrensel klima yorgan, altı yüz otuz lira. Bakar, pamuklu yazlık yorgan, beş yüz yetmiş lira. Bayan, bu deri çoklu cepli omuz çantası, iki yüz yirmi beş lira. Yuvarlak, siyah yapışmaz pizza tepsisi tanesi, yüz yirmi lira. Buçuk litre kapasiteli, kapaklı plastik saklama kapları, yüz doksan dokuz lira.
Bayan, kontrast dantel, sütyen ve külot, yüz yetmiş beş lira. Banyo, aksesuar seti, yüz doksan dokuz lira. Yumuşak, rahat tüy baskılı, yatak takımı, iki yüz on lira. Döner, tezgah üstü baharat, rafı ve baharat kavanozları, iki yüz altmış lira. on beş, çekmeceli taşınabilir, depolama sepeti, üç yüz altmış iki lira. Mutfakta, kullanılabilir altı katmanlı, döner depolama sepeti, üç yüz on lira. on üç parça, kapaklı yapışmaz tencere tava seti, dokuz yüz elli lira. Tekerlekli, katlanabilir çamaşır sepeti, dört yüz doksan dokuz lira. üç adet, mutfak askılı havlu seti, iki yüz otuz beş lira. Büyük, kapasiteli fermuarlı saklama çanta tanesi, yüz lira. Ankastre, beyaz mutfak dolabı, üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. İkili, cam sıvı sabunluk deterjanlık, üç yüz yetmiş beş lira. Opal, yirmi dört parça yemek takımı, bin sekiz yüz elli lira. Beyaz, emaye çaydanlık takımı, dört yüz otuz dokuz lira. Mutfak seti yağlık sirkelik iki yüz on lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz elli lira. altı kişilik, Paşabahçe çay bardağı takımı, üç yüz on lira. Mutfak, tezgah üstü kahve köşesi, yüz yirmi lira. altı adet vakumlu, bambu kapaklı cam baharatlı kavanoz seti, iki yüz elli lira. on iki parça, çiçekli gold çay bardağı takımı seti, iki yüz seksen sekiz lira. Yıkanabilir, dökülmeyen yatak odası oturma odası halısı, iki yüz on lira. on adet, cam saklama kapları sızdırmaz, iki yüz elli lira. Çift, camlı çift cidarlı cam fincan, yüz yirmi dört lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek seti, sekiz yüz doksan lira. on altı parça, yemek takımı, beş yüz elli lira. Kartopu, on el örgü ipi tanesi, otuz iki lira. Altılı ahşap, saplı plastik kepçe seti, yüz beş lira. Seramik baharat seti tanesi, iki yüz on lira. Bayan, şık omuz deri çanta, üç yüz doksan lira. Kavanoz açacağı, elli lira. altı parça tepsili porselen desenli kahvaltı takımı, üç yüz doksan dokuz lira. altı parça, ayaklı lale cam tatlı kaseleri, üç yüz elli lira. Üçlü tava, seti yirmi yirmi dört yirmi sekiz santim boyutlarında, üç yüz elli lira. Cam yağdanlık, yüz otuz beş lira. Ahşap ayaklı derin beyaz sunumluk, iki yüz yetmiş beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça